Mesela eskilerden kalma, okudum eskilerden okuldan kalma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz olan P U B G
Aklına mesela dövüş geçirirsen tabi uyuyor bana beraber. Kulak.
P U B G Mobile'la e, sıfırdan yeni bir yayına başladık. Rastgele bir takıma girdim ya, öyle şey olsun diye. Yani aklımda bir plan yoktu aslında. Beklediğim arkadaşlar vardı, onlar daha gelmedi diye. Şimdi bir giriş yaptım. Bakalım sesimizi açalım. Ne diyecekler. Boş konuşup
Anam sikeyim, şuradan bir tane şunun içine gireyim.
boş konuşup
Amına koydum çık.
Kanka üstüne atla.
Bende.
kapatayım.
Çık çık çık. Çabuk.
Bunlar ikisi arkadaş herhalde. iki ile dört.
Seni vuracağım oğlum. Dark mıydı neydi adım? Seni el şeyin gelecek, ecelin gelecek yani koçum.
Kesin öyledir kesin.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidecek? Kanka Nova gidecek.
Bak.
Ya da Might Power. Might Power kanka.
Gidelim abi.
En yakın bence Might Power.
Nova Nova.
<laughs>
Tamam mı?
Sen çek.
Bir yer seçin hadi. Shelter diyor, Hero diyor. Ne yapalım? Ayrılacağım.
Oğlum dokuz kilo leçe gitti ya. Harbi söverim böyle buna. Şu hileler alıyorlar ya kardeş. Beni görmeden nasıl atıyorsun o bombayı ya?
İşte değil mi?
Ben reportladım kardeş. İkisine de röntgen dedim amınım. Suçsuz yere ma mesela öbür çarım ban yedi.
Hı.
Suçsuz yere altı kill aldık amına koyayım.
Bak. Küfür etmese oluyor.
üç ayla kardeş iki günde vermiyorlar.
Kanka o çara şey yapsana.
üç ay vermişler.
Onu şey yap o çara. Ee, onun adı neydi?
Senin de en son ne dedim yani senin hatta pingin vardı çıktıydın. Ondan sonra ben de çıktım kardeş.
Aynen.
Sen çıktıktan sonra. Atla kardeş at. My Power'a mı atlayayım?
Aynen.
Herkes buraya geliyor hadi.
Kardeş vallahi bak ya.
Oraya git dedim ya.
üç ay ne demek la, bari iki gün verirsin.
Selamun aleyküm.
Vay
Aleykümselam.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Peki şey yapsana onlara. P U B G Mobile'in Discord'una yaz amına koyayım.
ne Sesini bilmiyorum.
Önde üç kişi atladı.
He?
Adını bilmiyorum ya. Adını bilmiyorum ya.
Üç kişi geliyor.
Discord'una yaz.
Çatı hızlıyım hızlıyım çatıya in. Çatıya in ha çatıya in.
Gel A K bırakayım kardeş sana. Gel gel gel. Üç numara. Al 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 buraya. Al al burada burada.
Gelin gelin direkt ben aşağı katayım.
I got supplies.
Kardeş.
Lan oğlum silah yok lan.
I got supplies.
A K var burada.
Heh. Sağ ol.
Adam nerede, adam nerede?
Alt kattaydı.
Alt kattalar.
Kaldı iki kişi mi şimdi?
Aynen ikinci.
Arkadan da atlayanlar oldu.
Kas lazım.
Var var. Bir altı yedi kişi var burada.
Oynuyor.
Burada ikinci seviye kas var. Üst katta.
Ben buldum ya ikinci seviye.
Burada S K S var.
Ben bu sefer kendi sırtımda dolaşacağım.
Hangarlara falan girdiler onlar.
Aha orada bak kardeş.
O taklit yapıyor.
Düşman görüldü.
Adam şurada.
Aynen kardeş.
Düşman görüldü.
Gördüm. Burada gördüm.
Enemies ahead.
Köpek ya.
Marked a location.
Adam şurada.
Şu yeleği alayım bari, birinci seviyede olsa en azından. Yelek yelektir.
Hiç scope olan var mı? Yürü gel sağdan açılak kanka bunları gel.
Müzik kimden geliyor?
Benden geriye de amına neler açıyor.
İki numaradan.
Benim yanıma gel kanka. Gelme öyle.
Geliyorum geliyorum.
Benim botumu çalanı kırarım. E bu bot nereye sıkıldı lan?
E diğer ikisi nerede?
Aha ona şu orada bir yerde ya ileride.
Benimle oynasam.
Neredesin? Geliyorum.
En son biri şunun arkasındaydı. Şu elektrik direği var ya.
Kanka ağacın arkasında.
Enemies ahead.
Hangi aç?
Tam önümde. Helal kanka, tamam bitti.
Haydi onu.
Bunun bir arkadaş da olabilir, dikkat edin.
Aa, sekiz x bura. Burada çift M dört var, isteyen varsa alsın.
Vallahi alayım ben onu ya.
Allah bir tanesini aldım, bir tanesi orada, tamam mı? Bir de bana bir beş elli altı lazım ya abi. Var mı beş elli altı?
Buraya atıyorum. Buraya kırk tane attım.
I
beş
Uzaktan bir adam vardı
got
elli altıyı buraya
da.
supplies.
attım.
Neyse kanka onları ben şunu bir gebereyim. Aa bu gerçek adam herhalde. Aha gidiyor.
Ya ona çok vurdum ya.
Aha gerçek adam sürünüyor. Şurada da şunu bir geberin.
Enemies ahead.
Öyle artık.
Kanka beş elli altı lazım. Gebelemiyor.
Oğlum bu botlar artık zor ölüyor ya.
beş elli altı nerede kanka?
Gel. Saldım buraya gel.
I got supplies.
Ananı sikeyim. <laughs> Bomba tutuyor bak. <laughs> Mermi yok.
Kime sıkıyorum lan?
Bot bot.
Nerede?
beş beş kilim oldu. Ay yanlış döndürdüm bak. sekiz isteyen varsa atayım.
Fazla
Bana versen.
Var mı sekiz x?
Var.
Sal he he.
Hangi silah var?
Benim adamda M yirmi, M yirmi dört var onda. Ona ver onu.
Kimde?
Saatler olsun. Annem yapıyor zaten.
Bir numarada herhalde.
Başlamış.
Bende değil, iki numarada.
Gelin vereyim.
Onu sprey atarken bilgisayar çok kasıyor ya.
Al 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 gel gel bir numara gel arkandayım. Bir numara.
Ya hep buralara girmişler ya.
Oğlum ne ara otuz kişi kaldı?
Gördüm. Kanka bundan arkadaşı vardı ya Zülfü.
Hile vardır.
He.
Bundan arkadaşı şurada yatıyor sürünüyor kardeş. Bir baktıydım onu direkt vurdum. on mermiyle. Ondan sonra mermi bitmişti. Bir tane botu da bombayla tutturdum kardeş. Bende buggy var. Zülfü gel benim buggy'ye bin gidelim. Ya dört araba bulak.
Gelsen. Ben bakalım.
Kardeş işte böyle oynayınca bayılıyor
Bu kasma ne lan?
Oy. Oğlum havada uçuyorum.
Kim havada uçuyor lan?
Şu ha şu benzin alayım ben.
Bir dakika son üst kat var.
Hmm, yarar. Oğlum araç hastanesi çok kötü dönüyor lan. O nasıl yapacağız?
Onu ben de bilmiyorum. Bana sal istiyorsan.
Aynen ben sıkarım böyle tamam. Buggy çok sıkıntı ya. Çok demek yeriz. Boğaz lazım.
Dönme ya.
Adam var.
Salsana. Görev var, görev var.
Ananı sikeyim. Kardeş hemen şöyle desene görev var.
Takım ya abi herkes bir tarafa dağıldı.
En iyi alıyorum ya.
Nerede lan? Niye ölmedi? Lan pingine mi sıçayım? Aslanım mı? Gel gel. Buraya yüz elli beş tane saldım. Bende üç var. on üç kişi kaldı lan. Bu ne? Oyunda hile mi var?
Hayır. Bizim adamlar almaya git aynen kanka. Umutlarım, hayallerim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hareketi gördün mü?
Hoş bulduk. Oy bizim adama bak nasıl geliyor. <laughs>
<laughs> Bence iki araç mı yapalım?
Aynen aynen.
Aynen iki araç yapalım.
Aslında ben birine oraya geçeyim. Beni bırak burada. Hem oradan sıkarım, bizim adam da buradan sıkar kanka.
Adam mı gördüm lan ben orada?
Bizim, bizim adama salsana acaba.
Aldım.
Tamamdır.
Bunu da buraya koymazsın ya.
Öyle bir şey yok. Bunu alak bence. Direkt benzin al. Gel gel bunu alak gel.
Oğlum şu koskoca alanda on üç kişi var. dördü biziz, kaç kalıyoruz? dokuz.
Aa, o araba ben nasıl soktum sen? Gel gel şuna gidelim.
Red zone var, iki dakika şurada var. Bizim şöyle. Ben sana oraya.
Nereye bakıyorsun ki?
Ha, M dört dipçi.
Bakmıyor. Gel abi, bizim bir tane daha araba var, gel onunla gidelim.
Burada dört kişi var.
I got supplies.
Yok onu alırım kanka. Ama yok ya.
Geçerken uğray.
Al al sen al. Bende kar mar yok.
Bende var.
Kar olsa alırdım ben de.
Şurada bir iki dakika durun. Gelinsene bize doğru.
Aha bizim adam buralar sürüyor valla. Burada kimse yok ya. O buggy de bizim. Buggy alak ya. Ben hiç bakma yok oğlum be. Geliyor kanka size doğru. Ay.
Burada bir tane daha dört kişi var.
Bu ne abi?
Buralardan yavaş geçiyor peki.
Oyunda kesin hile var ya.
Yüzde yüz hile var ha. Daha hileciler de kalmamışızdır ama.
Ben kardeş hile olsa kaç yazar diyeceğim de hile benim anam belli bombayla.
Kardeşim bu arabanın arkasına geçtim. Bana öyle bir bomba attı ki.
I got supplies.
Görmeden. Alırım o üç x'i.
Helal.
Malzemeler bende.
Açıya dahil mi? Bir sprey atayım ben.
dört x isteyen varsa verebilirim ya.
Rakip.
Valla dört x yani.
dört.
Malzemeler bende.
Karım olaydı alırım.
Ben dört x'ten daha yüksek bir skor. Aa sekizi alırım ben. Kar buldum.
Arabanın benzini var mı bu?
Toros bulursanız bizim şey var.
Düşman görüldü.
Bende bir tane benzin var.
Denizden geçen bir bot görünüyor mu?
Zeki Toros'la gidelim.
Oğlum bir kişi kaldı ya.
Bot kalmadı oğlum. Son bir kişi kaldı lan.
Allah Allah.
<clears throat>
O da hile kesin. Aa orna oyun
Bu da öldü.
Yendik.
ana. Aa bo en, bomba öldü lan kendisine.
<laughs>
<laughs>
Mal amına koyayım, hayatımın en iyi kolay gününü aldım ben.
Ne oluyor amına?
Allah lan helal olsun. Bana bari alırdı ne bileyim ben kimse. Oğlum sonuçlara gidemiyorum. Yeni de drop atacaktı.
Saçma bir şekilde. Yok kanka, siz, ben sizle oynamam.